Evet, artık videoya müdahale etmeden çeksem çok süper olacak. Dışarıya çıktım. <clears throat> Ya ilginç bir giriş olacak ama her neyse gittim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızda. Videonun baştan alacağınız üzere bir çekiliş olacak. Fakat bundan birkaç video öncesinde bir çekiliş yapmıştım. Bir kişiye 4 tane kitap hediye ediyordum. Yarın son günü onun. Akşam saat 8'den sonra açıklayacağım. Şuraya bir yere de linkini bırakmaya çalışacağım. Eğer bırakmayı da unutursam birkaç önceki videoma bakabilirsiniz. 2 veya 3 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Akşam saat 8'den sonra sonucunu açıklayacağım. Şimdi burada arkadaşlar bir kişiye 3 tane kitap belirledim ve sürekli yedekte kalan bir arkadaş oluyor ve aklıma takılıyor sürekli. Hani diyordum ki ona da bir hediye olmuş olsun en azından diye düşündüm. O yüzden de bir tane kitapta yedek kişiye belirledim. Şimdi arkadaşlar bunun da 19 Ağustos'ta açıklayacağım. Bunu da çok fazla uzun tutmayacağım. Gene Cuma'ya denk geliyor. Akşam saat 8'den sonra onu da açıklayacağım arkadaşlar. Tabii ki de katılmak, Instagram adresi olanlar varsa bir kitap bir dilek sayfasını takip edebilirler. Videonun altına da katıldım yazmak, takip de ederseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi bu içerisinde bundan sonra belki bir tane daha yapabilirim. Böyle yazken elimde de düzenlediğim kitaplar varken ve sizlerin de okumasını istediğim için bazı kitaplar belirledim. Şimdi şöyle 4 tane arkadaşlar. İlk kişinin kitaplarını göstereceğim. Sosyal Gezgindeki Aşk, Gezegendeki Aşk olabilir. Şu an gözlüğüm yanımda yok, okuyamıyorum. <laughs> Dex yayınlarından arkadaşlar. Çok önceden hediye verilmişti ve ben almıştım. Kitaplığımda duruyordu. Çok çok önceden okudum. Daha sonra tekrardan okuyup yorumunu yapmak istediğim kitaplar arasında çok hoşuma gitmişti. Dedim ki fazladan bir tane varken sizlere de hediye edeyim. Diğeri arkadaşlar Alacakaranlık serisinden. Bu da bana hediye verilmişti. Bundan da ben serisinin hepsini toparladığım için bu da şöyle Alacakaranlık serisinden. Yalnız şurada ufak bir hasarı var. Onda da artık taşırken falan bazı kitaplarımda böyle hasar oluştu. O yüzden kusura bakmayın. Bir de okuma yarışması olmuştu o zamanlarda. Klasik kitap almıştım. Bu da onlardan biriydi. Sait Faik Abasıyanık kitabının Son Kuşları arkadaşlar. Bu üç kitap şöyle bir kişiye kazanan arkadaşlar. Dediğim gibi 19 Ağustos'ta açıklayacağım. Cuma günü akşam saat 8'den sonra daha kolay oluyor. Buradan da tekrar söylemiş olayım ve tekrar hatırlatıyorum. Yarın çekilişim vardı. Onun sonucunu açıklayacağım. Katılmayanlar varsa hala 1 ve 2 önceki videom olabilirim. Unutmazsam dediğim gibi linkin üstüne bırakacağım. Bu da Uzay Baronları. Şöyle göstereyim. Turkuaz kitabı. Bu da bana hediyeydi. Okudum yarısına kadar. Daha sonra dedim hani tam benlik olmuyor. Fantastik kitaplar benim ilgimi daha fazla çektiği için o yüzden fantastik kitapları daha fazla okuyorum. Ama bu da NASA'nın hani bu tarz kitapları okumayı çok çok sevenler var biliyorum.
Dedim ki belki inşallah seven birisine denk gelebilir. Bu da arkadaşlar yedekte kalan arkadaşa hediyem olacak. Bu üç kitapta da kazanan arkadaşa hediyem olacak. Dediğim gibi 19 Ağustos'ta açıklayacağım. Cuma'ya denk geliyor akşam saat 8'den sonra. Şartlarda arkadaşlar dediğim gibi kanalı takip etmek. Varsa Instagram adresi olanlar Bir Kitap Bir Dilek sayfasını takip ederlerse çok çok sevinirim. Böyle komik eğlenceli videolarda takip etmek isteyenler varsa kitaplarla masal sayfam var. Gerçi Instagram sayfasının üstüne linkini bırakmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle 4 tane kitap. Muhtemelen vloglardan önce bir kitap daha çekilişi yapabilirim diye düşünüyorum. Şu aralar Reading Slump'tayım. Kitaplığımı düzenliyorum. Bazı kitapları hediye etmek istiyorum. O yüzden de karşıma geldikçe vermek istediğim kitaplar sizlere de böyle yaz bitimine doğru güzel güzel çekilişler yapmak istedim. Bu da onlardan biri. Dediğim gibi şu 3 kitap bir kişinin. Bu kitap da yedek kazanan kişiye gelecek. Yani yedek talihli de, evet, cümleyi kuramadım. <laughs> Dışarıdan geldim. Koştur koştur karanlık olmadan da videoyu çekeyim dedim. Bu arada dediğim gibi yarın da diğer çekilişimin sonucunu açıklayacağım. Orada da 4 tane kitap var ama orada sadece bir kişiye 4 tane kitabı hediye ediyorum. Burada 3 kitabı bir kişiye hediye edeceğim. Şöyle tekrardan göstereyim. 19 Ağustos Cuma akşam saat 8'den sonra bu videonun altına katıldım yazmak. Bir de kanalı takip ederseniz çok çok sevinirim. Bu da yedeğe kalan arkadaş için. Sürekli böyle çekilişlere ben de katılıyorum ve çekilişlerin çoğundan, yani çoğu da bir kere hayatım boyunca bir yedeğe kalmıştım. Çok çok yıllar önce. Ama sürekli hep böyle kazanamıyorum. Benim çok çok moralim bozuluyor, üzülüyorum. İnşallah belki ben de bir gün katıldığım çekilişlerden birinde böyle kazanan bir kişi olurum. Böyle verdikçe, benim aklıma sürekli <laughs> verdikçe hep katıldığımda kazanamadığım çekilişler aklıma geliyor. Ben de bazen üzülüyorum. Hani böyle çok çok kitap isteyenlere de denk geliyordur umarım inşallah. Çünkü genelde bazı şeylerle karşılaşıyorum. Böyle alıp satıyorlar veya kendileri de başka şekilde çekilişle hediye ediyorlar. Öyle durumlarla çok çok karşılaşmıştım. Ya umarım gerçekten çok çok isteyene, çok çok okumak için can atan birisine denk gelir. Şöyle söylemiş olayım. Bu da dediğim gibi yedek kazanan arkadaşa. Artık yedeği de kazanan arkadaş olarak bu <laughs> videoda söyledim sürekli. Çünkü o da kazanmış olacak en azından bir kitap bir kitaptır. Dediğim gibi eğer bir önceki çekilişimi kaçıranlar varsa ki zaten yarın sonucunu açıklayacağım. 1 ve 2 önceki videoma bakabilirler. Unutmazsam tabii ki de linkini bırakacağım. Şimdi benim bahsedeceğim bu kadar. Çok uzun konuştum. Çok susadım. Birazdan öksürebilirim de. Çok da rüzgar burada. Çok toz geldi bu taraftan. Hala bazı yerlerinde inşaat çalışmaları falan yapıldığı için hala çok fazla toz var. Ve birisi de ses çıkartacak diye <laughs> bakıyorum ama şu an kimse yok. Babaanne de komşuya gitmiş. <laughs> Şöyle tekrardan göstereyim. Bu kitapları da bu şekilde belirledim.
Biraz farklı bir çekiliş videosu oldu ama umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Bir kişiye 3 tane kitap, yurt dışı dahil değil. Diğeri de yedekte kalan arkadaşlar. Dediğim gibi bana bazı kitaplar hediye geliyor. Fazladan bende olmuş olan kitapları sizlere hediye ediyorum. Bazıları gerçekten hani vereyim, onlar da okusunlar, çok eğlenceli, çok güzel kitaplar olduğunu düşündüğüm kitapları da sizlere hediye ediyorum. Muhtemelen Eylül ayında da bir iki tane daha çekilişim olacaktır. En azından elimden geldiği kadar vermeye çalışıyorum. Umarım sizler de mutlu olursunuz. Benim şimdilik bahsedeceğim bu kadar. Bu kitapları belirledim. Bu çekilişi de çok uzun tutmuyorum bu arada. Önceki biraz çok fazla uzun oldu. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benim bahsedeceğim bu kadar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğeri de sürekli yedekte kalan bir arkadaş oluyor aklımda. Kadi niye bağırıyorsun ya? Video çekiyor. Yine bu güzel kedi benim videolarımı bölüyor. <laughs> Ne yapacağız seninle? Ha? Ne yapacağız biz?